Hayırlı olsun diyelim yeni filmin için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biraz bahseder misin bize?
Sadece şu kadarından bahsedebiliyorum filmle ilgili. Adım Asım Noyan. <laughs> Profesyonel hırsız ve dolandırıcıyım efendim.
Bu kadarcık mı?
Yönetmeni Yılmaz Erdoğan. Onları hani de söyleyebilirim. İsmi Organize İşler. Görüntü yönetmeni Uğur İçbak. Sanat yönetmeni Yaşar Kartoğlu. Efendim daha ne istiyorsun?
Yapım BKM film.
BKM film yapıyor tabii.
Hı hı.
Ya para da anlaştık. Sağ olsunlar. Onlar da bir yakınlık gösterdi. Ben de kulübümde kalmak <laughs> istedim.
Bıyıklarını görüyorum. Film için herhalde.
Niye? Normalde güzel değil mi?
Alışkın değiliz tabii seninkine.
Yok yok, film için. Çünkü benim şimdiye kadar oynadığım karakterlerde ben hep bir aşağı doğru bir ki karakterler denk geldi daha doğrusu. Ya Deli Emine eziktiler. Bu arkadaş biraz uyanık. <laughs> Onun için ya benim için çok heyecan verici. Çünkü ben değişik rol oynama şansım aslında istediğim sıklıkta olmuyor. Çünkü 2 senede bir film yapıyoruz ya da tiyatro oyunu yani. Onun için çok heyecanlıyım ayrıca da.
Hı hı.
Hı.
Kimler oynuyor?